Başlangıç seviyesinde bir sürü sihirbaz numarası öğrettim. Şimdi birazcık orta düzey bir numara öğretelim. Sinek valesinin seçildiğini görebiliyorsun. Kartımızı alıyoruz. Şu şekilde tamamen destenin arasında kaybediyoruz. Sonrasında kartları iyice bir karıştıralım. Tamamen kaybolsun. Hatta biraz da böyle karıştıralım. Tamamen destenin arasında olduğunu görebiliyorsun. Gerçekten kestiğimde orta noktaya bakarsan zaten anlayacaksındır. Hatta bir de şöyle bir keselim. Şimdi seçtiğimiz kart destenin arasında parmaklarımı şıklattığımda bu şekilde ters bir şekilde dönecek. Nasıl yaptığımı öğrenmek istersen biraz yaklaş çünkü şu anda öğretiyorum. Bu numara başlangıç seviye için uygun değildir. Ama öğrenmek istersen öğreteyim. Şöyle ki rastgele bir kart seçiyorsun. Diyelim ki seçtiğimiz kartımız kupa 3 olsun. Ben bunu bu şekilde koyup yaptığım zaman burada kartı işaretliyorum. Sonrasında kartları keserken de işaretlediğim yeri, yani seçilen kart destenin üstüne getiriyorum. Kartları bu şekilde keserken de en üstteki kartı aşağıya alıp gerisini üstüne attığım zaman kartımız destenin en altında kalıyor. Burası çok önemli. Kartları böyle kestiğimde seçilen kartımız burada. O yüzden seçilen kartı aşağıya bırakıyorum. Sonra diğer kartları üzerine doğru rastgele karıştırıyorum. Sonrasında bu kısmı kaldırdığım zaman seçilen kartımız altta bu şekilde kalacaktır. Buradaki kartı parmağımla böyle kaydırıyorum. Finalde desteği kestiğim zaman seçilen kart açık bir şekilde desteğin arasında oluyor. Daha fazla için beni takip edebilirsin. Görüşürüz.